yüz elli yıl önce patlayan bir volkan, taş yünü izolasyonunun icadını sağladı. Anlaşıldı ki volkanik lavlar esen rüzgarlarla yünlü püsküllerin içine atılabiliyor. Bu da daha sonra fabrikalarda izolasyon için taş yünü üretilmesi olarak hayata geçirildi. Taş yünü izolasyonu çerçevelenmiş duvarlar arasına rahatlıkla sıkıştırılabiliyor. Isı ve ses yalıtım elemanı gibi davranıyor. Ve işte kanıtı. Bu deneyde çalan bir alarm taş yünüyle kaplı bir kutu içine konuyor. Kapak kapatıldığında ses kesiliyor. Kapak açıldığında ise rahatsız edici ses tekrar duyuluyor. Taş yünü bazalt kayasından ve çelik endüstrisinden alınan geri dönüşümlü curuftan elde ediliyor. Prosesin yakıtı kok. Bu da kömürün başka bir formu. Bazalt kayanın yer altında eriyip aniden soğumasıyla oluşan katı bir lav formu. Kayalar taş ocağında sıkıştırıldıktan sonra bir dozer bunları alıp büyük parçaları iyi parçalardan ayırabilmek için bir bölmeye götürüyor. Parçacıklar sıkıştırılmış kömür tozuna dönüştürülüyor. Bunlar kaya yününün üretiminde daha büyük parçalı kayalarla kullanılabilir. Kaya ve kömür tozu içine cürufta katılarak bir pota içinde ergimeye bırakılıyor. Sıcaklık neredeyse bir volkanın sıcaklığı olan bin beş yüz dereceye kadar ulaşıyor. Dönen bir makine pamuk şekeri yapılan makineler gibi lavı kaya yünüyle birlikte karıştırıyor. Lif halinde bulunan püskül ve küçük bağlayıcılar her şeyi bir arada tutuyor. Burada görüldüğü gibi. Şimdi yünlü ağ bir konveyörle fabrikanın üst kısmına çıkıyor ve buradan büyük bir sarkacın içine düşüyor. Sarkaç zikzak şeklinde bir rotada sallanıyor. Katmanların sayısı istenen izolasyon oranıyla doğru orantılı. Şimdi katmanlaştırılmış kaya yünü merdaneler arasından geçirilerek yüne ihtiyacı olan yoğunluğu kazandırıyor. Her bir yanda bulunan otomatik iticiler yünü uzun bir fırına girince sıkıştırıyorlar. Kenarlara uygulanan sabit sıcaklık sıkıştırılmış fiberlerin şekillerinin korunmasını sağlıyor. Şimdi daha ince paketler halinde soğutma alanından çıkan fiberler onları sıkıştıracak ve esneklik katacak merdaneye doğru ilerliyorlar. Dairesel bıçaklar hareket halindeki taş yünü kütlesini boyunca kesiyor. Damgalama makinesi firma ismini izolasyon malzemesi hareket ederken üzerine damgalıyor.
Robotik kollar ileri geri kesme hareketleriyle malzemeye son boyutunu veriyorlar. Sert metal bıçaklar yerine bu robotlar yüksek basınçlı su jetleri kullanıyor. Bu jetler herhangi bir kayıp ya da artık bırakmadan mükemmel bir iş çıkarıyorlar. Taş yünü hiç su çekmiyor. Dönme sırasında eklenen yağ sayesinde taş yünü rutubete karşı dirençli hale geliyor. Taş yününün su uzaklaştırma kalitesini ölçmek için yüzeye su döküyorlar. Hiçbir su emişi yok. Su akıp gidiyor. Ve bu rutin deneyde bir işçi yünü ateşe veriyor. Ama ateş almıyor. Taş yünü doğal özelliklerinden dolayı bin iki yüz dereceye kadar sıcaklıklara dayanabiliyor. Ve aynı zamanda öbür tarafı bile soğuk. Birçok kalite testinden geçtikten sonra malzeme paketleme alanına geliyor. Makineler plastik tüp paketlerinden bir miktar çekip kapladıktan sonra testereler kesip açık çanta biçimi veriyorlar. Mekanik parmaklar makine metal bir bölmeden kayarken öbür ucu açık tutuyorlar. Sıkıştırılmış izolasyon malzemeleri içeri itilip izolasyon malzemesi çantaya atılıyor. Proses sürekli tekrarlanıyor. Mekanizma açık tarafı tıkar. Bazalt kayalar ve geri dönüşümlü metal curufundan bir çanta dolusu izolasyon malzemesine vahşi ve yünlü bir süreçti.